Şimdi diyor ki bakın aşağıda verilen sayıları büyükten küçüğe doğru sıralayınız. Bu tarz sorularda çocuklar sayı doğrusu kullanmanızı öneriyorum. Tahmini yerleştirin. Mesela 0'ı bir yerleştirin. 0. Mesela 12 diyor. Artı 12 şurada bir yerde olsun. Tahminen. Eksi 5 diyor bakın. Eksi 5 de şöyle bir yere koyun. Artı 3 diyor. Mesela artı 3 nerede olur? Mesela şurada bir yerde olur tahminen. Sonra da eksi 4. Eksi 4 de burada bir yerde olur. Eksi 5'in hemen sağında olacak. Şu 0'ı zaten biz kendimiz yapmıştık. Yani aslında yok bu 4 sayının içinde. Daha sonra büyükten küçüğe için sağdan sola doğru sıralıyoruz. Büyükten küçüğe. Neden? En büyük en sağ taraftaki sayıdır. Yani artı 12 büyüktür artı 3'ten, artı 3 büyüktür eksi 4'ten, eksi 4 büyüktür eksi 5'ten diye diye gidiyor. Bakın mantık bu. Artı 12 büyüktür artı 3'ten, artı 3 büyüktür eksi 4'ten, eksi 4 de büyüktür eksi 5'ten. Sıralama bu şekilde. İkinciyi de ben yapayım. Aynı mantıktan bakın yine sayı doğrusunu çiziyoruz. Yine mesela 0 koyun. Eksi 9 diyor. Mesela eksi 9 şurada bir yerde olsun. Eksi 10 hemen burada olur. Eksi 11 burada olur. Eksi 7 de şurada olur bu sefer. Yine 0'ı biz kendimiz yaptık. Yine en sağda olan daha büyük olur. Dikkat edin, sayı doğrusu neydi? Buraya doğru büyüyordu sayımız. Hatırlayın. Eksi 7 büyüktür eksi 9'dan, eksi 9 büyüktür eksi 10'dan, eksi 10 da büyüktür eksi 11'den. Bakın bu da bu şekilde olmuş oldu. Evet çocuklar, C ve Ç'yi de çözdük. C ve Ç'lere nerede şimdi? Yine aynı mantık bakın. Sayı doğrusundan ben yine göstereyim isterseniz. Bak, doğru yaptılar ama yine de göstereyim ben. Mesela 0'ı gösterelim tahminen bir yerde. Eksi 1 hemen burada olur. Artı 1 hemen burasında. 9 da burada olur. Sağdan sola doğru büyükten küçüğe doğru sıralarız. En sağdaki en büyüktür, hatırlayın. 9 daha büyüktür 1'den, 1 0'dan, 0 da eksi 1'den bakın. Sağdan sola doğru sıralıyoruz.
Aynı mantık aşağıdakini de yapacağım çocuklar. Israrla sayı doğru çiziyorum. Çünkü bu konuda zorlanıyorsanız ya da zorlananlarınız olacaksa sayı doğrusu çizince göreceksiniz ki sayı doğrusu çizdikten sonra ve sayıları da yerleştirdikten sonra tahminen, ya tahminenden kastımız şu. Hani 9'da 1 diyoruz ya mesela, arası illa tek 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 çizmenize gerek yok. Sadece bizde istenilen sayıları göstersek yeterli. Şimdi devam edelim çocuklar. 5, eksi 5, 0, eksi 8. Şimdi 5 mesela nerede olur? Mesela şurada olsun diyelim 5. Eksi 5 de mesela burada olur. 0 tam ortada olsa. Eksi 8 de daha da solda olur. Bakın eksi 5'ten daha da solda olur. Şimdi büyükten küçüğe sıralayalım. Bakın 5, sonra 0, sonra eksi 5, sonra eksi 8 diye devam edecektir. Geçeyim. Evet çocuklar, şimdi sorumuzda diyor ki eksi 10 mutlak değer artı 10, eksi 10, eksi 11. Şimdi öncelikle mutlak değer varsa ne yapıyorduk? Mutlak değeri hallediyorduk. Eksi 10'un mutlak değeri ne diye çıkar? Bakın yazmışım üst tarafa. 10 diye çıkar. Eksi 10'un mutlak değeri nasıl 10'sa artı 10 kendisi zaten 10'dur. Bunlar birbirine doğal olarak nedir? Eşittir. Yani eksi 10 mutlak değeri eşittir artı 10'a. Bu ikisini hallettik. Ondan sonra bunlar büyüktür. Eksi 10'dan. Eksi 10 da büyüktür. Eksi 11'den diyoruz. E'ye geçtik. E'de nasıl yapacağız? Eksi 5 mutlak değeri var. Eksi 6 mutlak değeri var. 8 mutlak değer var. Artı 1 mutlak değer var. Öncelikle bakın. Eksi 5'in mutlak değerini bulduk 5. Eksi 6'nın mutlak değerini bulduk 6. 8'in mutlak değerini bulduk 8. Artı 1'in mutlak değerini bulduk artı 1. Mutlak değerden çıktıktan sonra en büyük 8 oldu. Yani 8 büyüktür. Sonra 6 oldu. Yani eksi 6'nın mutlak değeri büyüktür. Sonra 5 oldu. Yani eksi 5'in mutlak değeri. Sonra da 1 oldu. Yani artı 1'in mutlak değeri diyoruz. F'ye geçelim. F'de mutlak değer olan bir tane var. O da eksi 9. Eksi 9'un mutlak değeri ne diye çıkar dışarıya? 9 diye çıkar. Şimdi bakıyorum. En büyük bakın 10. Sonra 9. Yani eksi 9'un mutlak değeri aslında aynı şey.
10 büyüktür. Eksi 9'un mutlak değeri yani 9'dan. O büyüktür eksi 8'den. O da büyüktür eksi 9'dan diyoruz. Bu da böyle gittik, geçtik. G'ye gelelim. G'de de artı 12 mutlak değer artı 12 eksi 5 13. Artı 12'nin mutlak değeri nedir? 12'dir. Bir tane mutlak değer olduğu için onu yaptık. Şimdi en büyük 13. Sonra artı 12'nin mutlak değeri var. Bir de normal artı 12 var. İkisi de birbirine eşittir. Onu yazdık bakın. Bunlar da büyüktür. Eksi 5'ten diyoruz. Son örneğimize geçelim. Eksi 18'in mutlak değeri 18 zaten. Eksi 5'in de mutlak değeri 5. İki tane mutlak değer vardı. Ne yapıyorduk? Önceliğimiz mutlak değerleri bulup, hani normalde hangi değerde olduğunu bulup soruya öyle devam etmekti. En büyük 18 yani eksi 18'in mutlak değeri olan sayımız. O büyüktür 5'ten. Ama 5'ten 2 tane var. Nasıl 2 tane var? Eksi 5'in mutlak değeri de 5 demek. O ikisi eşit birbirine demek ki. Onlar da büyüktür. Eksi 18'den. Çünkü eksi 18 en küçük olan bu örnekteki sayımız. Evet, bu örneğimize geçtim. Şimdi burada ne yapacağız? Burada da ben hemen bir kısaca size özetleyeyim ne yapacağımızı. Şimdi aşağıdaki sıralamalarda sembollere karşılık gelen tam sayıları bulunuz diyor. Şimdi burada amacımız şu. Eksi 5 küçüktür eksi 1. Arasında bir üçgen var. Yani eksi 5 ile eksi 1 arasında olan sayılar nedir? Eksi 4, eksi 3 ve eksi 2'dir. Anladınız mı? Yani bakın sayı doğrusu çizecek olursak mesela 0 diyelim. Eksi 1. Eksi 5. Eksi 5 küçüktür eksi 1 diyor bakın. Eksi 5 böyle alın. Eksi 1'i de alın. Bunların arasındaki sayılar. Eksi 4, eksi 3, eksi 2. Mantığımız bu. Evet, şimdi siz yapın. Evet, üstünden bir geçelim çocuklar. Diğer örnekleri de ben anlatayım anlamayanlar varsa. Şimdi eksi 4 ile 3 arasında Eksi 4'ten 0'a doğru. Eksi 4 ile 3 arası bakın. Eksi 5, eksi 6'ya gidemezsiniz. Bakın sayı doğrusu düşünün. Eksi 4 ile 3 arası. Burada olacak. Yani eksi 4'ten 3'e doğru gideceğiz saya saya. Eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2. Bitti bak. Eksi 6'dan eksi 2'ye gideceğiz. Nasıl gideriz? Eksi 5, eksi 4, eksi 3 diye sırayla. Zor bir örnek olduğunu düşünmüyorum. Dikkat ederseniz kolay bir örnek olur bu. Eksi 3'ten 0'a gideceğiz. Eksi 3'ten sonra 0'a kadar ne var? Eksi 2 ve eksi 1 var. Eksi 1'den 3'e kadar ne var? Eksi 1'den sonra 0 ve 1 var. Bir de 2 var. Eksi 4'ten 1'e doğru gideceğiz. Eksi 4'ten sonra başlayacağız tabii ki. Eksi 3, eksi 2, eksi 1 ve 0 var. Bakın cevap da bunlar zaten. Evet, dördüncü soruya bakalım biraz bir. Çocuklar evet doğru söyledi arkadaşınız. Bir de ben mantığını anlatayım. Geçelim bu soruyu. Şimdi güzel bir soru aslında. Bakın mutlak değeri 5'ten küçük olmak ne demek? Aslında şöyle düşünün. Mutlak değer sorularında. Şimdi normalde 5'ten küçük olan sayılar nedir? 4, 3, 2, 1, 0. Değil mi? Ama mutlak değer dediği için bir de eksileri de düşüneceksiniz. Çünkü eksi 1'in mutlak değeri aslında 1'dir. Eksi 2'nin 2'dir. Eksi 3'ün 3'tür. Eksi 4'ün aslında 4'tür mutlak değeri. Yine 5'ten küçük bakın. Yani artılarda ne diyorsanız eksilerde de aynı şeyleri diyebilirsiniz. Yani artılarda ne dedik? 4, 3, 2, 1. O zaman eksilerde de eksi 4, eksi 3, eksi 2, eksi 1. 0 zaten ortada. Bunu da karıştırıyorsun. Mutlak değeri 5 olan sayılar nedir? Mutlak değeri 5 olan sayılar. Eksi 5 ile artı 5 hatırlayın. Sayı doğrusunda hiçbir şey bilmiyorsanız eksi 5 ile artı 5 yazarsınız. Bu ikisinin çocuklar arasındaki sayıları cevap olarak yazarsınız sırayla. Bakın eksi 5'ten artı 5'e kadar ne var? Eksi 4, eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2, 3, 4 var. Tamam mı? Bu da başka bir yöntem. Bu soruyu da böyle.